Şöyle bir şey var. Giden erkek bundan daha büyüktü değil mi ya?
Giden tabii.
Kabaydı yani. Onu demek istiyorum.
Hangi giden?
Urfa'ya giden.
Buna ne diyorsun abi?
Ha, ondan iri.
Kardeşler.
O iriydi. Biraz. Bana göre. Değil mi abi? Dur bakayım onu.
Kuşun en, en cezbedici yeri ayak yüksekliği çok güzel.
O kadar mı? O kadar mı abi? Bu mudur yani?
Fırat abinin gözüyle bakmak lazım. Ben şu an gördüğüm o. Kuşun anatomisi de
R-
Abi kuş masada harbiden duruyormuş ha.
düzgün.
Bunu sergiye götür.
Göz nasıl abi göz? Gaga.
Abi gözü çok güzel abi.
Bir renkte olması gereken gaga bu mu abi?
Ben anlamam.
Ha?
Anlamam.
İyi.
Ayak yüksekliği, şalvarı çok güzel.
Yürü biraz. Yürü biraz.
Ben bu kuşçuluğu bırakıyorum.
Baksana. Aferin sana.
Ayakları çok güzel.
Ben bu kuşçuluğu bırakıyorum.
Sebep?
Bugün son.
Sebep.
Altı dolu bir açıklama yapmazsan bizim için geçerli değil abi.
Abi üstad yani beni hayal kırıklığına uğrattın.
<laughs> Her şey bir finalle bir kuş mu bitirdi yani diyorsun. <laughs>
Beni hayal kırıklığına uğrattın.
Bakın bir künyesine.
O dişi mi bu mu?
Hadi bakayım. Sakin, sakin. Sakin.
Muhsin abi. O dişi mi bu mu?
Mustafa orası neresi be?
Ya bu kuşun kürekliği dişinin çok önemli.
Orada mı?
Ha? Ha. Aynen öyle.
Kürekliği çok önemli abi yani.
Aynen öyle. Tamam.
Oo, bir sürpriz daha.
Tamam abi.
Kuş griymiş ha. Oo, kuş geçen sene.
Şenol alın telefon. Alın internete çıkaracağım kendimi.
Bak altı da bomboş ha. Daha bir sürü tüyde. Daha hazır değil. Maşallah.
Abi.
Ee,
Ama bunu mu onu mu al derlerse hangisini alırsın abi?
bunu aldım. O hangisiydi ki ama?
Ne lazımsa onu alırım abi.
Ama yani ne lazımsa boş versen hangisini alırsın?
O hangisiydi ama? Bir de şimdi şöyle bir not paylaşayım İbrahim abi. Bu kuşun yarısı. Yani yarısı boş tüyde. Kuyrukları yok.
Tamam ben bir şey demiyorum, belli belli. Ne diyorsun abi? Hangisini alırsın? Açık söyle.
Hangi kuş?
Hangisi lazımsa onu alırım abi.
Öbür hangisi bilmiyorum ki.
Ben dişiyi alırım abi. Gözümü karpmadan.
Ama orası değil Mustafa abi.
Ha.
Lazım olmasa bile onu alırım.
İşte tam da İbrahim abiden biz de öyle oldu. Lazım olmamasına rağmen gittik dişi aldık. Tabii hiç işimiz yoktu.
Tabii.
Anladın mı? Olayın işte aslı budur.
Hiç alakası yoktu abi.
Hadi Yürü bakayım. Oğlum sen ne güzel duruyorsun lan sakin sakin.
Neyse ben fazla konuşmayayım abi.
He?
Üstada ayıp olur.
Bir sigara da bana verir misin Muhsin?
Hayırdır lan sakin sakin. Ne kadar sakin.
Üstada ayıp olur. Yani bu lazımsa bunu almam, yanlış anlama. Muhsin abi. Ben o dişiyi alırım abi. Lazım olmasa da.
Aferin sana. Oğlum bence çok iyi duruyor.
Hem fikir miyiz abi onda?
Kuş böyle olacak abi.
Tabii ya.
Şimdi o dişiyi getir bunun yanına koy, beraber karar verin.
Ama şimdi
Tamam abi, dişiyi getir abi. Tamam. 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 Şimdi bak sen sen ne dediysen haklısın şu anda. Yanın beraber doğru.
Ama kuşun ayak yüksekliği çok iyi ya.
Abi kurbanın olayım abi. Kurbanın olayım abi. Bak birazdan madara edecek kuşu.
Bak abi bak.
Madara edecek kuşu.
Psikolojin bozuyorlar senin değil mi? Şu an bu kuşa laf edilen laf senin bütün böyle sanki okları kalbine kalbine atıyorlar değil mi? Ne kötü bir şey bu ya.
Yok hiç alakası yok. Ben
Kim? Alakası yok derken bile sesim titriyor.
fikrinizi dinliyorum saygıyla.
Ha.
Söyleyin söyleyin ki ne kadar kuşçu olduğunuzu bileyim.
<laughs>
Abi üstad ben yani sadece ben şey yapıyorum.
Benim takdir etmek haddime değil abi.
Adam
Kimseyi.
üstad yani diyoruz. Dişiyi atarsın abi, madara eder burayı. Haberin olsun.
Hangi dişi diyorsunuz siz ya?
Ben sana söylüyorum abi. O biliyor.
Bu senenin yavrusu olan gri dişiyi. Ha. Şey, yeşil.
Ama biz format bakmıyoruz. Fırat abi renkçi.
Abi şimdi tamam sen de
Ben formatçıyım, o renkçi.
abi zaten şimdi göreceğiz abi. Şimdi göreceğiz. Bak iyi bak şimdi. Bak yanına geliyor. Üstadım. İndir abi. İndir abi.
Ya biz dişi getir dedik. Erkek mi getir dedik sana?
ne lan? Hı.
Dişi getir dedik, dişi.
Hı, dişi işte. Dişi değil mi ya? Yanlış kuşu mu getirdim lan ben yoksa?
Aa, bu dişi mi? Allah Allah. O zaman öbür, öbür dişiyi kaldır.
Makara yapıyor. <laughs>
Oğlum harbiden ha, ben de şaşırdım ya.
Ya.
Ben de şaşırdım.
Ne diyorsun abi şimdi sen?
Erkek bambaşka abi.
Erkek çok iyi abi. Erkek varken o dişi beslenmez.
Lütfen abi. İkisi de apayrı kuş yani.
Fırat abi
Lütfen biri dişi biri erkek.
Başka biri dişi
sen ne diyorsun?
İkisi erkek olsa anlarım hani.
erkek yok ki.
Ha?
İnsanın selfie çekilesi geliyor bazen.
Erkek bir yaş büyük ondan.
<laughs> He?
İlk defa öyle bir şey yap abi.
Abi o daha bebek ya. O da ya kusmamış ya. Yavruya kusmamış sen. Üstad sen yani bilmiyorum, ben anlamadım bu işi. Sen erkek diyorsun öyle mi?
Erkek varken dişi beslenir.
Sen renge gittin. Senin aklın renge gitti. Doğru mu? Senin aklın renge gitti, doğru mu?
Yok abi, erkek bambaşkadır ya.
Abi o dişi onu numara etmezse ben bu işi bilmiyorum.
Ya kardeş objektif olamazsınız.
Dişi...
Biri dişi biri erkek.
Tabii tabii.
Abi.
Doğru.
Kıyas yapmak ya anlamsız anlamsızlık yani.
Kafa yapısına baksana abi. Evet. Ama tabii erkeğin var ya ayak yapısı, ayak şey takımı çok iyidir.
Erkeğin veya ya dişinin yanına şu kuşu atın bir değerlendirelim. Bu kuşdan daha iyi olabilir diyebileceğiniz kuş varsa öyle değerlendirin. Daha sağlıklı yap olur sanırım.
Maşallah, subhanallah.